Ta oradayken çıkacakmış. Aynı gün ayakkabıya çıkmamış. Sonra böyle ezerler mezerler diye.
Faizi piçe faizi lok keçe millete.
Bence bunu yani farklı bir şekilde yorumlamak lazım. Yani insanlar genelde mutluluğu parayla, pulla ya da servetle kıyaslarlar ama Hakkari halkı biraz daha cana yakın, biraz daha.
Evet, Türkiye'nin en mutlu iliyiz. Mutlu il olmaktan gurur duyuyoruz. Çünkü bakınız dağlarımız gülüyor, güneşimiz gülüyor. Hakkari'de artık huzur ve kardeşlik, barış havası esiyor. En genç nüfus, en mutlu nüfus, en huzurlu nüfus, en iyi kent durumundayız. Bunda gurur duyuyoruz.
Az önce kayıtlara çıkmadık herhalde biz.
Çıkar çıkar kanallara.